Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2 ile ilgili bir haber videosuyla birlikteyiz. Haberimiz Coach DLC ile ilgili, otobüs DLC ile ilgili. Bugün Scania Touring aracı ile ilgili bilgiler paylaştılar forumda, pardon kendi blog sitesinde. Onları hep birlikte inceleyeceğiz. Size aktarmış olayım takip edemeyen arkadaşlarımız için. Zaten dün 1.56 güncellemesiyle ilgili bir video paylaştık. 1.56 güncellemesini size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bugün de peşine bununla ilgili bir haber yayınladılar. Şimdi de buna size aktarayım. Ondan sonra hep birlikte bekleyelim, görelim, bakalım neler gelişecek ETS 2 bölümünde. Şimdi Türkçe'ye çevirdik tabi sayfamızı. Antrenörler Scania Touring. Euro Truck Simulator 2 için otobüsler projesinde devam eden çalışmalarımızla ilgili başka bir güncellemeyi paylaşmaktan inanılmaz heyecan duyuyoruz. Önceki blogumuzda bu projenin neyle ilgili olduğuna dair geniş bir genel bakış paylaşmıştık. Bugün bu DLC için üzerinde çalıştığımız ilk araçlardan biri olan Scania Touring'e ışık tutmak istiyoruz demişler. Şöyle hemen size fotoğrafı göstereyim. Aracımız tabi gayet güzel. Benim de sevdiğim bir araba. Ülkemizde yok ama maalesef ki kullanılmıyor. Scania Touring konfor, güvenlik ve verimlilik için tasarlanmış bir uzun mesafe otobüsüdür. İlk olarak 2009 yılında tanıtılan bu ürün Avrupa ve ötesindeki operatörler için popüler bir seçim haline geldi. Konfigürasyonuna bağlı olarak 50'ye kadar yolcu taşıyabilen bu model onu daha uzun yolculuklar için güvenilir bir yol arkadaşı haline getiriyor. Şık, modern tasarımı ve sektördeki güçlü itibarı ile tanınan Touring, Scania'nın yolcu taşımacılığı için yüksek kaliteli güvenilir araçlar üretme geleneğini sürdürüyor. Şöyle hemen fotoğraflarımızı da inceleyelim arkadaşlar. Bu abimiz direksiyonu kavramış abi. Gayet güzel. İç kabine bakalım. Aynalarımız vesaire. Acaba şu güneşlikler sabit mi? Bakın inmesi sanki bir detay gibi geldi bana. Hani şöyle indirilmesi vesaire. Ya da sabit de olabilir de. Bilmiyorum SCS öyle bir topa girer mi? Ama neden olmasın? Bence sabit arkadaşlar bu arada, baksanıza. Her fotoğrafta aynı. Hani bir fotoğrafta biri aşağıda biri yukarıda olsaydı belki biraz ümitlenirdik ama şöyle birlikte de inceleyelim baştan. Yok abi, hepsinde aynı ya. Üzüldük. Hepsinde aynı abi. Vallahi bir ara bir mutlu oldum dedim acaba böyle bir şey yaparlar mı diye de.
Herhalde lastikler geliyor, otobüs lastikleri. Yani tırdaki lastikleri kullanmayacağız büyük ihtimalle artık. Otobüsün modellemesi falan güzel, şahane zaten. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ekibimiz bu koçu oyunda yeniden yaratmak için çok çalışıyor. Ayırt edici dış tasarımından dikkatle düşünülmüş iç tasarımına kadar Scania Touring'in ayrıntılara büyük özen gösterilerek hayata geçirilmesini sağlamak için çok çaba harcıyoruz. Her zaman olduğu gibi bu süreç kalite standartlarımızı karşılayan bir model sunmak için birlikte çalışan araç sanatçılarımız, tasarımcılarımız ve programcılarımız arasında çok sayıda işbirliğini içeriyor demişler. Bu renk de iyiymiş abi. Gene güneşliğe bakıyorum babalar. Güneşlik sabit. Şurada bir detay gözümü ilişti. Dur bakayım. Sağdan hiç fotoğraf var mı? Ha, hepsinde standart mı? Evet. Acaba dedim sonradan beklenti olabilir mi? Şöyle bakıyorum babalar. Güneşliğimiz gene standart. Başka benim böyle... Ha, burada spoiler var mı? Burada bir spoiler detayı gördüm. Burada arka gözükmüyor. Sanki var arkadaşlar şurada ya. Bakın şu görünen spoiler büyük ihtimalle, evet. O farlar çok güzel. Simli boyamız metalik. Bakar mısınız şu parlama detayı falan çok iyi. Stoplar çok güzel. Şu sağ cam diğerinde var mıydı arkadaşlar? Bir dakika. Ha, varmış, tamam. Acaba o da bize isteğe bağlı mı olacak diye baktım da. Yani şurası Scania kabinle aynı zaten, direksiyon vesaire. Ana ekranda bir değişikliğimiz yok gördüğüm kadarıyla. İşte şuralara bir ışık vesaire, yani bir şeyler olması lazım. Şimdi otobüs tır gibi değil. Yani hani mecburen bir şeylerin işlenmesi lazım, bir şeylerin değişmesi lazım bence. Bekleyen yolcularımız vesaire. Bir yandan çevreye de bakınıyorum bu arada, hani böyle bir spoiler böyle alabilecek miyim diye. Belki sizler yakalarsanız sizler söyleyin arkadaşlar bu arada. Bizim kaçırdığımız şey varsa. Elbette çalışmalar devam ediyor ve bugün bu arada burada gördükleriniz hala devam eden bir çalışma. Bu ilk ön izlemeleri sizinle paylaşabildiğimiz ve size neler olacağına dair ilk tadı verebildiğimiz için heyecanlıyız demişler. Jant kapaklarımız, koltuklarımız, Ve evet, bir infomuz geldi. Yani diyor ki bagajlar açılabilecek diyor. Bakın bagajın içi modellenmiş. Amortisörler vesaire modellenmiş. Bunlar açılacak. Yani bir animasyon gelebilir mi bilmiyorum. Şimdi fotoğraflar zaten bir tur daha birlikte inceleriz. Sonunda Coaches DLC'nin bir parçası olarak birkaç koçtan sadece biri geliştirme devam edecek. Gelecekte size daha fazlasını göstermek için sabırsızlanıyoruz demişler. Geliştirme devam ederken yaklaşan Coaches DLC'sini sizin de bizim kadar heyecanlı olduğunuzu umuyoruz. En son güncellemeler için bizi takip edin demişler arkadaşlar. Bura zaten Steam sayfası, çıkış tarihi halen duyurulacak diyor. Başka da zaten bir bilgi yok. Şimdi tekrardan fotoğrafları incelemek istiyorum sizle birlikte. Şöyle biraz daha detaya girelim. LED'lerimiz var. Tekerler biraz içte duruyor ama orijinali böyledir diye düşünüyorum. Şu güneşlik de çok hoşuma gitti de sanmıyorum herhalde bir detay vermemiş. Ha belki ön spoiler da olabilir. Hani adam onu belli etmemek için birini aşağı birini yukarı yapmamış da olabilir. Veyahut da hiç öyle bir şey olmayacak da olabilir tabii ki, bilemeyiz. Ama olsa tabii ki çok iyi olur. Yani Fernbus'ta vesaire var mesela. Şu yeni oynadığımız Transport Simulator Bus DLC'sinde de var. Aynı muhabbet. Ha bir de bunda mesela sesler çok önemli arkadaşlar. Hani şu tıs sesleri olacak mı vesaire. Sonuçta bu da havalı yani süspansiyonlar. Yani tır sesi gibi sadece hırıltı mı duyacağız? Orası da önemli. Aracın model kalitesi falan, yani şu dokular vesaire çok güzel duruyor. Şöyle bir daha içe girelim. Burada zaten bir navigasyon ekranımız var. Şurada girişlerimiz var. Ve tabii ki de modifikasyon olarak da ne gelecek? Parça, eklenti tabii ki olacaktır kesin. Ama ne olacak ne bitecek tabii ki bir bilgimiz yok. Koltuklar güzel yani şöyle baktığınızda kalite çok kötü değil yani şu dikişler olsun vesaire, emniyet kemerleri olsun. Hani kaplamaları gayet bence iyi, kötü değil. Ama dediğim gibi bakın yani şuraya bir ışık bence olması lazım yani. Hani ki yapılmayacak bir şey de değil bu arada. Normal kabin içi ışığını biz açtığımızda mesela tırlarda dış flaşör ışığını ona bağlıyorlar. Hani açtığımızda açılıyor ya. Bence gayet makul yani, olabilir diye düşünüyorum ben. Aynı kombinasyonla. Bunlar yapmasa bile modlanır tabi de keşke orijinalinden olsa daha keyifli olur bizim için.
Abi şu oyuna ne zaman sis farı ekleyecekler, gözünüzü seveyim ya. Ben yani bu simülasyon abi. Ben o far kombinasyonunda o tuşta görüyorsam o sis lambasını, ben belki önü de açmak istiyorum, arkayı da açmak istiyorum. Yani bana onu bırak ya. Sen zaten bir far paneli yapmışsın bize F4'e basınca. Oraya iki tane tik ekleyeceksin. Sis farı, ön sis farı, arka sis farı. Yani halen şu oyunda var ya şunu çözmüş değilim. Niye yapmıyorlar böyle detay şeyleri? Hiç bilmiyorum yani. Bir türlü aklım ermiyor gerçekten. Lastikler baştan modellenmiş zaten. Markasız ama bu yani lisanslı bir lastik değil. Şöyle kafamı çevirerek baktım, aynen lisanssız bir lastik. 315 70 R 22,5 ölçüleri. Bunu var ya ne faça yapar bizimkiler modlamayla falan. Ama gayet güzel bu arada. Yani modellemeler falan çok çok iyi. Şu ekranlar falan mesela çalışsa çok iyi olur. Yolcular nasıl inecek binecek o da var. Gerçi yani yolcuların tabii ki binmesini beklemiyorum. Yani ETS2 gibi bir oyundan. Çünkü adamlar buna yönelik bir oyun değil yani. Bunu DLC olarak ekliyor. Çünkü Fernbus dediğimiz oyunda bile böyle bir sistem yok. Tabii ki Fernbus baktığınızda yıl olarak çıkış tarihini eski yapmış bir oyun. Ama otobüs odaklı bir oyun olmasına rağmen, ki kanalımızda da var olan bir oyun. Ona rağmen halen yolcular şurada basıyoruz, tuşa basıyoruz, içe ışınlanıyor yani. O yüzden ya bu adamlardan da böyle kapıyı açıp şunun yürüyüp binmesini bekleyemem. Beklemem de yani, bu beklerseniz de bence yanlış yapmış olursunuz. Çünkü ETS2 zaten SCS öyle bir firma değil, onları yapmaz yani. Şöyle bir dışarıyı inceleyelim. Baktığımızda. Ha mesela bunlarla ilgili bir giydirme lisansı belki gelebilir. Yarın öbür gün Eurolines, işte Flixbus gibi Avrupa'da baş gösteren böyle yolcu otobüs firmaları belki oyuna eklenebilir lisanslı olarak. Olsa mesela çok tatlı olur. Jantlarımız var, koltuk modellerimiz. Ha mesela bu da neyi gösteriyor? Bunları biz seçebileceğiz hani modifikasyonda veyahut da bir dolu boş paket muhabbeti olur mu bilmiyorum. Hani adam onu göstermiş aslında şu anda bize. Demiş ki bak 1, 2, 3, 4, 5 tane demiş koltuk kılıfı modeli var. Koltuk kaplaması. Bu da bir artı tabii ki. Şuranın açılması iyi oldu. Ama göstermelik mi açacağız? Mesela şurada hani bavullar duruyor. Bavullar ışınlansa da çok iyi bu arada. Hani gidip elle koymaya gerek yok. Fernbus'ta da öyle zaten. Hani yolcu bindiğinde atıyorum bavul da bunun içine gelsin. Işınlansın yani, hiç sıkıntı yok.
Onu yaparlar mı o da bakalım. Veyahut da yolcuyu şöyle olabilir. Benim şahsi fikrim. Tabi burada şu an göstermiyor ama mesela burada yolcular var ya, şurayı yük alma alanı gibi düşünün. Geldin abi, T'ye bastın ya, yolcular ve yük pıt arabaya bence direkt yüklenecek. Öyle bir şey olabilir. Şu anki passenger mod dediğimiz, yani yolcu modu dediğimiz bir modumuz var biliyorsunuz, otobüs için kullanılan. Eskiden öyleydi. Mesela oyuncuyuz biz haritasında halen kullanılıyor. Mesela yolcuların yanına yanaşıyorsun, T'ye basıyorsun. Şöyle 1 tonluk mu ney, 5 tonluk mu ney bir yük ekleniyor ya otobüse. Ama onlar yok oluyor, otobüsün içine geçiyor gibi oluyor. Aslında geçmiyor ama belki SCS öyle bir şey yapabilir. Bakalım arkadaşlar, bekleyip göreceğiz. Elimden geldiğince detaylandırdım. Fikirlerimi sizle paylaştım. Eğer sizin de bir fikriniz vesaire bir şey varsa yorumlardan, Discord'dan bana, topluluğa ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.